Merhabalar. Bugün evimdeki taharet musluğunu klozetin yan tarafına taşıyacağım. Bunu taşımamdaki sebep çok geride kaldığı için çocukların eli ulaşamıyor ve kişisel temizliklerini yapamıyorlar. Bunun için tesisatçı bir arkadaşımdan artık malzemeni rica ettim. Zaten ölçüleri ben almıştım. Ona göre şuradaki iki dirseği kendisi kaynak yaptı. Bana da nasıl yapılacağını öğretti. Gerekli malzemeleri arkadaşımdan temin ettim. Bunun montajını yapıp musluğu buraya uygun aparatlarla sabitleyeceğim. İşte öncelikle ana tesisatımızın vanasını kapatarak başlıyoruz. Vanayı kapattıktan sonra tesisattaki fazla suyun boşalması için en aşağıdaki muslukları açıyoruz. Fazla suyun buradan akmasını sağlıyoruz. Zaten tesisatta fazla su yokmuş. Şimdi alanımız dar olduğu için normalde geniş olsa şu vanayı sökmeye gerek yoktu. Önce şu vanayı söküyoruz ki çalışmamız daha kolay olsun. Sonra spiral hortumu, uygun bir anahtarınız yoksa pense yardımıyla da olabilir. Yerinden söküyoruz. Evet. Evet, onu da söktükten sonra uygun bir anahtarınız varsa anahtarla musluğu yerinden gevşetiyoruz. Evet, musluğumuzu çıkardık. Evet, sökmüş olduğumuz vananın yerine e, yine arkadaşımdan e, satın almış olduğum e, dirsekli vanayı sabitleyeceğim.
Evet, bunun dik bir pozisyonda durmasını istiyorum. Evet. Bunu da sabitledik. Şimdi e, buradan bir dikme alıp şuradaki göstereyim. Şuradan bir dikme alıp şuradaki derze kadar uzatıp buradan hazır olan boruyla bağlantı yapacağım. Evet arkadaşlar, e, tesisatçıların kullanmış olduğu ütü bu. Şimdi onu ısınmaya bırakırken, o ısınırken e, biz de ölçüsünü almış olduğu boruyu keserek e, ilk kaynağı yapacağız orada. Evet arkadaşlar, ütümüz ısındı. Şimdi burada e, bir geniş ağız var, bir de dar ağız var. Dar ağzı e, içine girmesini istediğimiz plastiğin içine sokuyoruz. Geniş olan kısma da borumuzu takıyoruz. İkisinin belirli bir müddet erimesini bekliyoruz. Çünkü birbirine yapışması için biraz erimesi lazım. Ütüyü çıkarır çıkarmaz hemen boruyu yerine sabitlememiz lazım. Evet, şimdi çıkarıyorum. Yeteri kadar ısındı. Evet, görmüş olduğunuz gibi borumuzu yerine oturtmuş olduk. Evet arkadaşlar, e, dikme borumuzu görmüş olduğunuz gibi sabitledik. Şimdi e, videonun başında göstermiş olduğum ana borunun montajını yapmadan önce şurada görmüş olduğunuz klipsleri e, derzlerin boşluğuna denk gelecek şekilde böyle deleceğim. Sonra e, boruları bunun içerisine oturtup bir tane de şuraya sabitleyeceğim. Şimdi bunun delme işlemine geçeceğim. Evet, şimdi delme işlemine başlıyoruz. Birini buradan yapacağım. Evet, yeteri kadar delik açtım. Şimdi bir tane de şuraya deleceğim. Bir tane de burayı deleceğim. Deldikten sonra videomuza devam ederiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi birinci vidamız burada. İkinci vidamız burada. Üçüncü vida boşluğumuz da burada. Şimdi bu aparatları sabitleyeceğim. Ondan sonra boruları birbirine ekleyip montajı tamamlayacağız.
Evet, şimdi vidaları sabitlerken evde uygun e, dübel yoktu. Ben de şu görmüş olduğunuz ahşap kavaleleri zaten tam o deliklere denk geldi. İçlerine şöyle içine girecek kadar e, kestikten sonra çekişte içine çaktım. Bu da aynı dübelle aynı görevi görecektir. Sonra bunları vidayla sabitleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi vidayı sabitliyoruz. Birinci klipsimizi sabitledik. Diğerlerini sabitledikten sonra videomuza devam edeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü klipsimizi de sabitledik. Şimdi ana borumuzun kaynağını yapıp işlemimizi bitireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu böyle geldi. Bunu da aşağı gelmesi için diğer iki boruya doksan derecelik bir açıyla sabitleyeceğim. Yine ütümüzün başına geçiyoruz. Karşılıklı olarak bastırıyoruz. Yalnız bu işlemi yaparken çok dikkatli olmanız lazım. Ütü gerçekten çok ısınıyor. Elinizi yakması işlem bile değil. Evet, bunu doksan derecelik bir açıyla birbirine sabitlemek çok önemli. Evet, yeteri kadar eridiler. Evet, böyle yere koyarak yerden gönye alabilirsiniz. Evet, sanırım şu an doksan derecelik bir açıyla birbirine sabitlendi. Yeteri kadar ısındı. Evet, şimdi vanamızı yerine sabitliyoruz. Evet. Yeteri kadar sıkı oldu. Şimdi spiral hortumunu yerine bağlayacağız. Sonra e, suyu açacağız. Bakacağız herhangi bir kaçak var mı? Kaçak varsa kaçağı gidermeye çalışacağız.
Şimdi bir elimde kamera olduğu için el yordamıyla sıkabildiğim kadar sıktım. Şimdi pense ya da anahtar yardımıyla iyice sıkıştırdıktan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Pense yardımıyla vanayı sıkıştırdım. Şimdi sökmüş olduğumuz vanayı, vidası burada. Önce vidasını içine oturtuyoruz. Sonra yerine sabitliyoruz. Evet, yerine sabitledik. Şimdi göstermek istiyorum ben size. Evet, böyle. Burası da böyle. Evet, şimdi e, ana vanayı açacağım. Herhangi bir kaçak olup olmadığına bakacağız. Herhangi bir sorun yoksa kurulum işlemi tamamdır. Evet, görmüş olduğunuz gibi montaj işlemi tamamlandı. Hem kaynak yerlerinde hem de vananın olduğu bölgede herhangi bir sızıntı, kaçak yok. İsterseniz şimdi çalışıp çalışmadığını test edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sistem çalışıyor. Herhangi bir sızıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir sistemi siz de evinize kurabilirsiniz. En fazla yüz liralık bir e, gideri olur sizin için. Hem cebinizde beş yüz altı yüz lira gibi bir para kalmış olur. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.